Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün, e, sizlere yılın ilk haftasından, yani borsanın yıl, yani iki bin yirmi birin ilk günü olacak borsa yarın pazartesi ve bu haftadan sonra bakalım altında ve hisselerimizde, yani benim kendi takip ettiğim hissede Kardemir'de neler olacak? Ben hala düşüş beklentisindeyim ikisinde de, altında da demiştim. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki, e, iki bin on dördün sonundan, e, bu arada iki bin on dörtte çeyrek altın seksenlerdeydi. seksen iki seksen dört arasıydı. Gördüğünüz gibi bu şekilde, e, beş yüz kırka kadar çıktı. Ben şuradayken bakın iki bin yirminin başı şurası arkadaşlar ve altın, bir dakika hemen şuraya bakalım, tam tarih şurası. Yani şu yeşil çizgi var ya, burasıydı. Şuralardı. Ve ben buralarda, e, dedim ki şuradaydı iki bin yirminin girişi, koronadan önce. Yani hemen hemen korona zamanları iki yüz seksen altı liraydı çeyrek altın. Burada ben çıkacağını söylemiştim. Daha sonra şurada bir, e, mola verdikten sonra burada üç yüz dörttü herhalde. üç yüz dörtte dedim ki bu dört yüz ve dört yüz üzerine gidecek. Onu da tabii ki yine indikatöre bakarak söyledim. Şurada gördüğünüz gibi indikatör bana burada Bollinger Band, şu siyah olan band aşağı geldi. Buradan sonra çıkış başladı zaten. Daha sonra çevremdeki insanlara da dedim, şurada bakın yeşil çizgi Bollinger'ın üstüne çıktı. Yani şu Bollinger Band bakın burada üste çıktı. Bunu geçti. Burada düşüş olacağını söyledim. Çünkü sarı çizgi de mavi çizgiyi yukarı doğru kesti ve bir aşağı düşüş başladı. Nereye kadar başladı arkadaşlar? İlk olarak dört yüz altmış üçlere kadar indi. Daha sonra işte sarı çizgi mavi çizgi burada aşağı kesti. Yani biraz çıkış olacak dedi. Çıkış oldu ama bakın Bollinger hala, Bollinger'ın siyahı hala yukarıda. O yüzden şu an bir şey söylemiyorduk. Şimdi buraya geliyoruz. Burada yine Bollinger, bakın Bollinger burada daralıyor. Şu mor olan yer daralıyor ve kendine bir yön seçecek burada. Dikkat ederseniz hep daraldıktan sonra gitmiş. Daraldıktan sonra gitmiş, aşağı düşmüş, tekrar daraldı burada. Burada kendine bir yön verecek. Bu bir günlük analiz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum bir günlükte benim için ilk olarak önemli olan Bollinger Band'ın siyahı. Siyah yukarıdaysa, mumlar aşağısındaysa düşüş var demektir. Bakın şu an Bollinger burada, mumlar aşağıda. Buradan bir düşüş bekliyorum. Bu günlük grafikte tabii ki. Nereye kadar düşüş bekliyorum? iki bin yirmi senesinin ilk başı nerede? Şurasıydı arkadaşlar. Bakın.
iki yüz seksen sekizler. Tabi bu hemen düşmeyecek ama büyük düşüşler yaşanacak arkadaşlar. İlk hedef ise üç yüz doksan üç. Şurası gördüğünüz gibi. Şurası şuradan bir destek alıp çıkış yapmış. Şimdi tekrardan buraya doğru gerileyecek. Yani şu an, e, fiyatı dört yüz altmışlarda üç yüz doksan üç. Arada, e, üç yüz doksan dersem, e, yetmiş pip var. Yani bir gram altın alan Viop'ta yetmiş lira kar edecek. E, on gram alan ise yedi yüz lira kar edecek. Düşüşlerde tabii ki. E, şimdi ben bunu aylığa bakacağım. Aylık grafiğe baktığım zaman ise evet bakın dediğim gibi yine Bollinger'ı geçmiş geçen ay. Şöyle işaretleyeyim. Bollinger'ı geçtikten sonra bir düşüş. Şu mum çubuğu bana her zaman düşüşü hatırlatıyor. Bu da on ikinci ay. on ikinci ayın yani Ocak ayı yarın açılacak. Yani Ocak ayı yarın şurada bir tane mum çubuğu göreceğiz arkadaşlar. Peki burada düştüğünü nasıl anlayacağız? Bakın sarı çizgi yine mavi çizgi yukarı doğru kestiği an zaten düşüş başladı ve devam edecek. Ama uzun soluklu bir düşüş değil. Çünkü Bollinger Band'ın siyah çizgisi hala altta. Yani buraya kadar gelir vurur tekrar çıkar. Ama şuraya kadar düştükten sonra yani almayın diyorum. Şurası yine bakın üç yüz doksan üç. Demin günlüktü. Şu an aylığa bakıyoruz. Şuraya kadar gelecek. Bollinger Band da oraya gelecek ve Bollinger Band'a büyük bir ihtimal vurup desteğini şuradan alıp tekrar yukarı doğru gidecek. Tekrar aşağı düşecek tabii ki. Yine, e, hedef noktamız şurası olacak. Şu direnç noktamız olacak. beş yüz otuzlar, beş yüz kırka kadar direnç olacak. Burada dayanabilirse, e, aşağı doğru tekrar düşüş olur. Ama ilk hedefim benim dediğim gibi üç yüz doksan üç. Daha sonra daha aşağılar arkadaşlar. Buralara kadar bekliyorum yani. iki yüz doksanlara kadar da bekliyorum. Abartma Cüneyt demeyin. iki yüz doksanlara kadar. Çünkü aşı bulunduktan sonra zaten, e, düşüşler başladı. İnsanlar artık elindeki altınları satmaya başladı arkadaşlar. Sattıkça da zaten düşüyor. Tabii altın her zaman karlıdır. Biz şu an baktığımız zaman şu altının kaç günlük, kaç aylık, kaç yıllık iki bin on dört senesinden beri. Bakın hep stabil gitmiş buralarda ama daha sonra nedense iki bin on sekizden sonra bir dik bir çıkış var. iki bin yirmide bu çıkış artık, e, bakın burada mumlar küçük küçük gidiyor ama iki bin yirmide yani virüsün geldiğinden sonra bakın büyük mumlar, büyük mumlar, büyük mumlar ve büyük mumlar ve geldiği gibi aşı bulunduktan sonra büyük mumlar aşağı doğru yöneliyor. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Şimdi, e, bir de Kardemir'e bakmak istiyorum. Kardemir'e ben düşüş diye söylüyorum, e, Investing'de. Ama, e, çoğu arkadaş bana inanmıyor. Hadi git <laughs> oradan diyen bile var. Ben hala, e, arkasındayım. Bakın arkadaşlar şimdi günlük grafiği alıyorum. Bu günlük bir grafik. Günlük grafikte şöyle Sona doğru bir çekeyim. Gördüğünüz gibi çok güzel, muazzam bir çıkış var. Bu çıkışın elbette düşüşü olacak. Yani şuradan bakın R S I buradan bir yukarı çıkmış. Yine şunun üstüne geldiği zaman aşağı düşüş başlayacak. Şimdi herkes diyor ki e, sen düşüş dedin ama ben düşüş dedim de bu aydan sonra düşüş dedim. Çünkü aylık grafiğe baktığımız zaman e, şu an evet çıkış gösteriyor ama bakın Bollinger Bandı yine geçmiş mum çubuğu. Aşağı düşüş olacak. Bunu ben bir aylıkta daha net görebiliyoruz. Ben bir aylığa alayım bakın grafiği. Evet. Şimdi benim Bollinger Band'ım, şunu biraz büyüteyim. Bakın arkadaşlar. Bollinger Band'ı geçmiş, aşağı doğru düşmüş. E bakıyorum Bollinger Band burada arkadaşlar. Bakın ne kadar yukarı çıkmış. Ne kadar sahte bir çıkış. Muhakkak ki aşağıya düşüş olacak. Nereye kadar olacak? Şuraya kadar olabilir. Şu an beş nokta yetmiş sekizde ben diyorum ki bu, e, üç nokta on dokuza kadar inecek. Bunu da iddia ediyorum. İnecek. E, gördüğünüz gibi Bollinger Band burada. Kendisi burada. Muhakkak ki bunun Bollinger Band'ın içine girmesi gerekiyor. Şöyle küçülteyim tekrardan. Bakın bir anda bu kadar çıkışın sebebi ne olabilir? Bakın düşüşler iki bin dört senesinden beri hep rolantide gitmiş, inmiş çıkmış, inmiş çıkmış ama nedense bir iki bin on yedide büyük bir çıkış olmuş iki bin on sekize kadar. iki bin on sekizden sonra büyük bir düşüş. Sonra iki bin on sekizin sonlarından iki bin yirmide, iki bin yirmide büyük bir çıkış var. Bu iki bin yirmi neden bu kadar etkili oldu acaba? Onu da düşünmek gerekiyor. Dediğim gibi bakın Bollinger Band burada. Bu Bollinger Band'ın burasına kadar inecek. Şurası gördüğünüz gibi ilk hedefi şurası dört yetmişler. dört yetmişler. Ondan sonra burada iki tepe yapacak. Tekrar aşağı doğru düşecek. Benim düşüncem bu yönde. Ee, sonra tek bir daha bir günlüğe bakayım. Şuna baktığım zaman da günlüğe bakın R S I hep yukarılarda geziniyor. Artık aşağıya inmenin, yani şunun gibi aşağı inmenin zamanı geldi de geçiyor. Üçlere geldi de geçiyor. Bence üçlere kadar da inecek. Bu ay takip edelim. Ee, görelim bakalım neler olacak. Beni dinlediğiniz için, e, sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.